Merhabalar. Bu eğitim videosunda sizlere TopSolid programında 5 eksen tezgahla tezgah seçimi, 5 eksen tezgahlara mengene ayna pozisyonlama ve şablon oluşturmayı göstereceğim. İlk olarak boş bir CAM sayfası oluşturuyorum. Daha sonrasında ekipman seçeneğinin ilk simgesi olan Select a Machine'den TopSolid programının bana sunmuş olduğu tezgahları görmekteyim. Bu tezgahların içerisine ben de step data olarak bir kinematik oluşturabilmekteyim. Ben burada 5 eksen DMG tipi bir tezgah seçiyorum. Tezgahımı onaylıyorum. Tezgah kinematiğim CAM sayfamda açılmış bulunmakta. Tezgah seçimimi yaptıktan sonra dilersem ben tezgahıma bir mengene ekleyebilirim. Bir ayna eklemesi yapabilirim. Bunun için Home sekmesi altından Library ikonuna tıklıyorum ve TopSolid programının TopSolid Machine Equipment kütüphanesine sağ klik yapıp Open diyorum. Burada Equipment sekmesinin altında bir ayna ekleyeceksem chuck kısmını inceliyorum. Eğer ki bir mengene eklemesi yapacaksam Vise kısmından seçim yapıyorum. Dilersem bu mengenelerin haricinde kendim de bir mengene oluşturabilirim veya dışarıda bulunan bir step datayı mengene olarak kullanabilirim. Ben burada Gressel marka bir mengene seçiyorum. Mengenemin üzerine basılı tutup CAM sayfamın içine bırakıyorum. Burada inclusion yani bir fikstür aparat olarak tanıtıyorum mengenemi. Onaylıyorum. Mengenem pozisyonlanmak üzere CAM sayfamın içerisine geldi. Mengenemi tabloya pozisyonlayacağım için ilk olarak mengenemin alt yüzeyiyle tablamın alt yüzeyine, daha sonrasında midplane ile mengenemin orta düzlemiyle YZ düzlemimi birbirine çakıştırıyorum. Daha sonrasında tekrardan Plane on Plane seçeneğiyle mengenemin orta düzlemi ile tablamın orta düzlemini birbiriyle çakıştırıyorum. Mengenem mavi renge dönüştü. Bu da pozisyonlamamın tamamlandığını göstermektedir. Pozisyonlamamı onaylıyorum ve mengenemin hangi aparatla hareket edeceğini soruyor. Burada ben tablo ile hareket edeceğini söylüyorum ve onaylıyorum. Tezgahımızı oluşturduktan sonra tekrardan proje ağacımıza gelip tezgahıma isim vermek istiyorum. 5 eksen tezgah. Yaptığım işlemleri kaydediyorum ve projelerimde template olarak karşıma çıkması için 5 eksen tezgahımı template klasörüne taşıyorum.